Türkiye'nin en eğlenceli adamı Pou sizlerle.
Dilara'yı seviyor musun?
Beni sevecekmiş. Ha ha tabii ya.
Dilara nasıl oynuyor? Öyle mi oynuyor?
Sordum. Ha ha tabii ya. O da sevecekmiş. Ha ha bir daha.
Dilara'yı seviyor musun? Sevmiyorsun. <laughs> Sevmiyormuş seni.
Kim beni sevmiyor? Ben onun neden sevmediğini biliyorum. Arkadaşlar biz bundan bir iki yıl önce Serkan'a soru sormuştum. Erkekler kadınlar ne ister diye ne dedi biliyor musunuz? Seksi çamaşır dedi. Sen öyle, sen dedin bana. <laughs> Öyle dediği için her yerde de gündem oldu, hepsi oldu. Herkes onu linçledi, o yüzden beni sevmiyor.
Benim de yarim kesin İzmirli.
Yeşil.
Baby, ismin neydi? Çok hoşuma gitti. Kesin İzmirli. Az şekerli, çok geçerli. Benim de yarim kesin İzmirli. Şşt baby, ismin neydi? Çok hoşuma gitti. Kesin İzmirli. Az şekerli, çok geçerli. Benim de yarim kesin İzmirli. Hazır mıyız gençlik? Bir beni durdursun sizlerle. Aha, aha, çapı çapı. Aha, aha, çapı çapı. Yap bakayım. Bir sağdan, bir soldan. Brrr, gel Sebastian, git Sebastian. Aha, aha, bir daha. Ha ha tabii ya. Ha ha bir daha. Türkiye'nin en eğlenceli adamı bu sizlerle. Yap bakayım. İlk çocuğum benim. <laughs> Bir daha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ah Sebastian, seni mi kıracağım çocuğum benim. Aha, aha. Tabii ya, tabii ya. Brrr. Çatı. Şimdi.
Türkiye'nin en eğlenceli adamı Pou sizlerle.
Ha ha tabii ya. Ha ha bir daha. Ha ha tabii ya. Ha ha bir daha.
Mine doğum gününe beni çağırmış, tamam mı? Ama benim haberim yok. Ben de o doğum gününe gelmemişim, haberim olmayan doğum gününe. Sonra Mine kendi kendine tribe girmiş, bana trip atmaya başlamış. Artık videolarımı izlememeye başlamış. Doğru mu Mine? <laughs> Sonra nasıl barıştın benimle? <laughs> Ama bak.
Türkiye'nin en eğlenceli adamı.
Puh sizlerle. Oh çocuğum benim. Aman çocuğuma maşallah. Gözü olanın gözü çıksın, malımda mülkümde çok çok çok. Dünyayı gezdim ama senin gibi yılan yok. Gözü olanın gözü çıksın, malımda
Dilara Kaçmaz'ı tanıyor musun? Nereden tanıyorsun?
Her gün buraya geliyor.
mülkümde çok çok çok.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaşmış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Dünyayı gezdim ama
Helal olsun.
Peki, teşekkür ederim yorumların için.
senin gibi yılan yok.
Sağ ol.
Sen fesat, sen tuzak, sen yalansın. Sen fesat, sen tuzak, sen yalansın.
Abi Dilara Kaçmaz'ı nereden tanıyorsun?
Yeni Mahallesi'nde
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
bayağı güzel yere ulaşmış.
Abi sen de TikToker olmak istiyor musun Dilara gibi?
Ya onun kadar olamayız. <laughs>
Şu an Dilara'nın çocukluk arkadaşıyla beraberiz. Ozan, Dilara'yı nereden tanıyorsun?
on dört yaşımda kendisini tanıyorum ve arkadaşlığımız devam etti ve birbirimize dans etmekle meşgul olduk. O sırada biraz paylaşımcılık yaptığımız zaman hani kırk milyon, elli milyon da olsa eve ekmek gibi getirmek gibi niyetimiz oldu. Arkadaşlığımız zaten böyle geçti. Çocukluğumuz da Yeni Sahra Mahallesi'nde devam etti.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence çok güzel bir başarı. Zaten başarmak istediğimden daha çok fazlasını düşünüyorum aslında. Gerektiği yerde çok uğraşıyorum ve de Dilara'ya başarılarının devamını diliyorum.
Kızlar, Dilara Kaçmaz'ı tanıyor musunuz?
Tanıyoruz.
Nereden tanıyorsunuz?
Burada oturuyordu.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Dilara Kaçmaz'ı seviyoruz.
Siz de ileride onun gibi TikToker olmak istiyor musunuz?
Evet.
Neden?
O gözümüz başta.
Gözü olanın gözü çıksın, malımda mülkümde çok çok çok.
Dilara Kaçmaz'ı nereden tanıyorsun?
Mahallede oturuyordu.
Peki seviyor musun Dilara'yı?
Çok seviyorum.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı.
İnşallah daha fazla takipçi abone alır.
Sen de ileride Dilara gibi TikToker olmayı düşünüyor musun?
İstiyorum.
Ne yapacaksın TikTok'ta?
Roman oynarım.
Peki benim için roman oynar mısın?
Oynarım.
Hadi oyna o zaman.
Yine dillere düştüm dillere, kem gözlere, kem gözlere.
Dilara Kaçmaz'ı tanıyor musun?
Tabii tabii tanıyorum.
Nereden tanıyorsun?
Ee, sosyal medyadan bir de biz kendimiz roman olduğumuz için e, roman kültürünü iyi tanıtıyor.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
E, çok iyi, çok mutluluk duyuyorum. E, yolu bahtı da açık olsun, güzel bir insan. İnşallah iyi yerlere gelir.
Çiçeklerimi sattım. Kaynanamı oynattım. Düşmanlarımı çatlattım. Şimdi beni çekemeyenlere.
Aman çocuğu maşallah. Bir sağda, bir solda, bir sağda, bir solda. Yap bakayım. Aha, aha, tabii ya. Oo!
Dilara Kaçmaz'ı tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Nereden tanıyorsunuz?
Reklamlardan, TikTok mu neyse o, onlardan.
Dilara'yı seviyor musunuz?
Seviyorum, güzel.
Dilara TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kazanıyor. Güzel, yapıyor her şeyi. Yakışıyor.
Peki siz de onun gibi TikToker olmak ister misiniz?
Olacak.
Dilara Kaçmaz TikTok'ta beş milyon aboneye ulaştı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Başarılarının devamını diliyorum. İnşallah daha iyi yerlere gelir.
Peki sen de Dilara gibi TikToker olmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Peki neden?
Ya sadece izleyici olarak devam ediyorum.
Bir kapak aldım, kafam bir milyon, yok öyle bir dünya sanki trilyon. Varımda yoğumda, cebimde son tek, hoşuma giderse siz hepiniz ben yek. Bir kapak aldım, kafam bir milyon, yok öyle bir dünya sanki trilyon. Varımda yoğumda, cebimde son tek, hoşuma giderse siz hepiniz ben yek. Sen kolasın ben şeker, sen cigara ben tekel. Hani yok mu bir şeyler yek taneler? Sen viski ben vodka, düşer Miyiz teşkoya, geldik mi hiç oltaya, yok daha neler. Sen komasın ben şeker, sen cigara ben tekel. Hani yok mu bir şeyler yektaneler. Sen viski ben vodka, düşer miyiz teşkoya, geldik mi hiç oltaya, yok daha neler.
Haydi bakalım çocuklar. Yanlış yaptın sen bana. Nasıl geldin makasa?
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
Çok seviyorum yani, takip ediyorum.
Neden seviyorsun Dilara'yı?
Çünkü beş milyon oldu hem de yani böyle çok iyi TikTok'lar falan yapıyor, roman oynuyor.
Mutlu musun onun için?
Evet, mutluyum, hem de daha da yükselmesini istiyorum. Çünkü seviyorum yani onu.
Peki sen de ileride onun gibi TikToker olmak ister misin?
İsterim.
Peki TikTok'ta ne yapacaksın?
Roman oynarım onu.
O zaman bir tane benim için oynar mısın?
Oynarım.
Vodka düşer miyiz teşkoya, geldik mi hiç oltaya, yok daha neler. Sen komasın ben şeker, sen cigara ben tekel. Hani yok mu bir şeyler yektaneler. Sen viski ben vodka, düşer miyiz teşkoya, geldik mi hiç oltaya, yok daha.
Dili çocukları bu sizlerle kopartın bakalım, herkes izlesin.